Kıpırdama!
Berivan!
Hoş geldiniz çakma komandolar. Köyü terk edin. Yoksa iki askerini de gebertirim kordon iti.
Dinlemeyin komutanım. Bir halt edemez bu.
Kesin lan!
Komutanım çıkmayın gari.
Albayım emir verdi lan! Af dile hemen! Affet de lan! Kulun olayım de! Lan! Sen olmasaydın Berivan benimdi lan! Sen çıktın elimden aldın onu! Şimdi ben senin canını alayım da gör lan! He? He?
Ulan Topal. Askerime zulmeden bana zulmeder. Ben bana zulmedeni bağışlamam lan.
Sen de geber lan o zaman.
Yeter lan! Gebertirim ikisini de!
Ben sözümü tutarım. Ulan albay, hiç mi delikanlılık, mertlik kalmadı lan ha?
Astsubayım. İki askerimin hayatını tehlikeye atamam. Hadi. Hadi geri çekiliyoruz.
Hadi çekilin lan!
Tebrik ederim efendim. Onları tek başınıza yendiniz.
Daha işe yeni ısınıyorum.